Evet arkadaşlar, yeni bir dil öğrenmenin en eğlenceli yöntemi. Evet. bir sıfır üç dokuz. Wow. Bundan daha güzel bir şey gördünüz mü hayatınızda ya? Dünyanın en güzel yerinin en güzel anlatımı. Bakın arkadaşlar, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört resimde tanımlamışlar. Daha da ötesi. Burada arkadaşlar bu işte size anlattığım dil okulu yazılarında gördüğünüz beş dil. Ya burada toplam on dilden anlatıyor. dokuz dilden pardon. dokuz dil var bakın arkadaşlar. üç, altı, dokuz. Bakın İtalyanca en başta. Tamam, ilginç olan burada Lehçe var. Günümüzün konusu Rusça, Çince ve Japonca şeklinde gidiyor. Burada Venedik'i baştan sona anlatıyor. yirmi dört sayfada. Bundan daha güzel bir dil öğrenme konusu olamaz zaten yeryüzünde. Unutun gitsin yani. Hayal ürünü. Bakın böyle de kolay katlanıyor. Kolay katlanıyor, kolay açılıyor. Bakın tek elimle açabiliyorum. Ve içinde muazzam resimler var arkadaşlar. Yani bu kitapla tanışmak biraz son zamanların en güzel mucizesi oldu. Evet. Dil öğrenmek için daha iyi bir yöntem olamaz yani. İmkansız gibi bir şey. Bakın arkadaşlar o kadar güzel ki. Ama bunun Almancasında sanki hata yapmışlar ya. Venedik'e Venerdik yazmışlar. Venerdi normalde Cuma günü demek. Venüs gezegeninden geliyor. Neyse. Küçük bir hata olabilir yani. Umarım lehçesinde falan hata yoktur. Onu kontrol etmek daha zor olabilir biraz. Evet arkadaşlar, bu mikro sözlük gerçekten çok güzel. Ben yani sözlük derken rehber, mikro rehberle benim sarı fare arkadaş oldular. Artık ayrılmamak üzere. Sarı fare kaybolmuştu, bulundu arkadaşlar. Bunda mikro rehberin de benzeri bir rehber vardı aslında. O yüzden mikro rehberi bulunca çok sevindim. O rehberi bulamadık hiçbir zaman. Bir kayboldu. Mini, mini Guida yazıyor bakın. Burada bayraklar var. Tamam mı? Gördünüz mü? Tüm bayrakları gösteriyor. İtalya, İta-, İtalyanca, İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, bak dil okulundaki tüm diller var. İlk beşi onlar, son dördünden birisi Avrupa, yani birisi yine konuştuğumuz bir dil arkadaşlar. Leh, Lehçe, beyaz kırmızı olan, üstü beyaz altı kırmızı. Sonra Evet ya, Rus bayrağıyla Polonya bayrağı arasındaki farkı fark ettiniz mi arkadaşlar? Millet bayrakları da bilmiyor. Polonya boy-, bayrağının ortasına çizgi çekin. Bu şekilde öğrenirseniz unutmuyorsunuz bakın bayrakları. Sonra direkt Rus bayrağı çıkıyor. Bu kadar ama bir taraftan da bunlar kavgası, kardeş kavgası gibi bir şey. Bunların arasında zaten ezeli bir rekabet vardı Ukrayna Savaşı'yla. Yakın bir zamanda bu rehberlerde Rusya yerine Ukrayna'yı göreceksiniz eminim neredeyse. Polonya bayrağının altında Ukrayna bayrağı olacak arkadaşlar. Zaten benzer diller olduğu için kimse de şikayet edemeyecek bu Ukraynaca yazıyor falan filan diye. Ama maalesef tüm gelişmeler o yönde. Bakın Venedik defterimiz de burada. Evet. Alp dağlarından bir at defterimiz de burada. Burada grafik var ama o yüzden bu defter burada arkadaşlar. Çok güzel bir grafik var hem de. Bakın dil grafiği. Wow. Burada otuz üç dilin hepsi var. Hatta otuz dördüncü dil bile olabilir ya. Çek, Çekçenin yanında Slovakça var bakın arkadaşlar. otuz dört, hatta otuz beşinci dilde yazmamız gerekiyor artık. Ha, burada evet otuz dördüncü dili yazmışız zaten de. Euskadi. Evet, Bask dili arkadaşlar otuz dördüncü dil. Evet, bu Bask diliyle beraber radikal dilleri işlemeye karar verdim. En son onu da hızlıca söyleyeyim de onu ayrı bir video olarak işleyeceğiz aslında da. Evet, en eğlenceli dil henüz size tanıtılmadı diye. Öğrenilmesi, öğrenilmesi en e-, bana göre en eğlenceli dil öğrenmek için o dil arkadaşlar. O yüzden bu videoda söylemeyeyim, öbür videoya kalsın. Evet, teşekkürler izleyen herkese. Have a nice day. Artık dil videolar yapmak daha da kolaylaştı. Küçük Prens de burada bu arada. Evet, Küçük Prensimiz de... Ha, lehçe sözlüğümüzü göstermedik ya. O çok önemli arkadaşlar. Lehçe sözlüğümüz burada. Konuyla çok alakalı olan bu işte. Bu çok güzel bir sözlük. Ben de cesaret arıyordum lehçe öğretmek için. Bir Venedik rehberinde bile lehçe görünce ki gerçekten Polonyalılar İtalya'yı seviyor biliyorum. Belki de lehçe öğrenmenin en büyük avantajı <coughs> çok iyi İtalya rehberlerine ulaşmanın bir yolu da lehçe öğrenmek arkadaşlar. Almanlar bu işi çok iyi yapıyor yıllardır ama işte İtalya çok popüler bir ülke. Her dilden rehber bulabiliyorsunuz. Konu olarak İtalya'yı işleyebilirsiniz. Yani hangi dili öğreniyorsanız öğrenin. Teşekkürler. Have a nice day. Bye.